Merhaba arkadaşlar. Bugün fasikül bitirme testi 2'nin sorularını çözeceğiz. Polinomlar konusunun sonuna geliyoruz. Evet, burada bize iki tane polinom vermiş. Px ve Qx polinomlarım. Diyor ki karenin bir kenarının uzunluğu Px ile ikizkenar dik üçgenin dik kenarlarının birinin uzunluğu Qx polinomu ile modellenmiştir diyor. Verilen karenin çevre uzunluğu. Şimdi bir kare arkadaşlar ne oluyordu? Şu şekilde dört kenarı birbirine eşit olan bir dörtgen. Bunun bir kenarının uzunluğu px'miş. Yani bir kenarının uzunluğu eksi x kare, 2x kare artı 3x artı 4'müş arkadaşlar. Bunun çevre uzunluğunu P1x ile göstermiş bize. Çevre uzunluğu ne olacak? Tabii ki bütün kenarlar eşit olduğu için 4 çarpı eksi 2x kare artı 3x artı 14 olacak arkadaşlar çevre uzunluğu. Şimdi ikizkenar dik üçgenin dik kenarlarından birinin uzunluğu da Qx'miş. Şöyle yapalım. İkizkenar bir dik üçgen nasıl olur? Şöyle 45, 45. Şu kenarlar birbirine eşit. Dik kenarlarından birinin uzunluğu da Qx'miş. Yani şurası 2x eksi 8. O zaman burası da 2x eksi 8. Tamam. Bana ne diyor? Bu dik üçgenin alanı da Q1x ile gösteriliyormuş arkadaşlar. O zaman ben şöyle diyebilirim. Q1x bunun alanı demişti. Üçgenin alanı dik kenarlar çarpı dik kenarların çarpı ne olacak? Bölü 2. Dik kenarların çarpımı bölü 2. Bu ikisinin toplamı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi P1x'i şuraya açarak yazayım. Eksi 8x kare. 4 ile 3'ü çarptım 12x. 4 ile 14'ü çarpacağım. 4 kere 4 16. Elde var 1. 5 daha 56 oldu. Tamam. Şimdi buraya geldiğimizde aslında şunun herhangi birine bir tanesini iki parantezine alsam arkadaşlar x eksi 4 olacak. 2x eksi 8 bölü 2. Şu ikiler birbirini sadeleştirdiği için direkt x eksi 4 ile 2x eksi 8'i çarparsam Q1x'i bulurum. Çarpalım. X ile 2x'i çarptım. 2x kare. X ile eksi 8'i çarptım. Eksi 8x. Eksi 4 ile 2x'i çarptığımda da yine eksi 8x olarak bulunacak. Eksi 4 ile 8'i çarptığımda 8 kere 4 32. Eksi eksiden dolayı da artı 32 olarak arkadaşlar burayı bulduk. Artık burayı toparlayıp sonucu bulma zamanı.
Eksi 8x karemiz var. Artı 2x karemiz var. Eksi 8 artı 2 daha eksi 6 olacak. O zaman eksi 6 x kare olacak arkadaşlar. Baktığımızda şıklarda direkt B şıkkı diyebiliriz ama bulalım. 12x var arkadaşlar. Burada eksi 8x eksi 8x ne olacak burası? Eksi 16x. 12x'ten 16x çıkartırsak eksi 4x. 56 var artı 32. 56 artı 32. Sanki orada bir şey yanlış mı yaptık? Aa, artı 4'müş arkadaşlar. Ben niye 14 olarak aldım ki? Şurası. Düzeltelim. Şurası artı 4'müş. Artı 4 ise 4 kere 4'ten ne olacak burası? 16 olacak. Şöyle düzelteyim. 16 ile de 32'yi toplarsak arkadaşlar 48 olarak buluyoruz. Yani işlemde bir hatamız yok. Sadece sayıyı yanlış yazmışız. Bu şekilde birinci soruyu hallettik arkadaşlar. Şimdi ikinci soruya geçelim. Px ve Qx polinomları verilmiş. Qx artı 1 eksi Px polinomu aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Qx artı 1 polinomunu bulalım. Qx artı 1. Ne yazacağız? X yerine x artı 1. X artı 1'in karesi eksi 7 olacak. Burayı açtığımızda x kare artı 2x artı 1 eksi 7 olur. X kare artı 2x eksi 6 olarak arkadaşlar cevabı Qx artı 1'i daha doğrusu buluruz. Şimdi Px zaten verilmiş. Direkt bundan arkadaşlar şöyle yazalım. Qx artı 1 eksi Px diyelim. Bundan neyi çıkartacağız? Px'i çıkartacağız. Yazalım önce. X kare artı 2x eksi 6 eksi Px'e baktığımızda 4 eksi 2x artı 3x kare olacak. Bundan bunu çıkartmamız gerekiyor. Şu eksiyi dağıtalım önce. Rahat görelim. Eksi 4 artı 2x eksi 3x kare olacak. Eksiyi dağıttığımda. Artı x kare var. Eksi 3x kare var. Ne olacak? Eksi 2x kare. Artı 2x artı 2x daha artı 4x olacak arkadaşlar. Eksi 6 var. Eksi 4 var. Topladığımızda eksi 10 olarak cevabı buluruz. Bakın bu da A seçeneğinde doğru cevabımız gözüküyor.
Şimdi arkadaşlar 3. soruya geçelim. Px ve Qx polinomları verilmiş bize. Px çarpı Qx eksi 1 polinomu kaç terimlidir diye sormuş. Şöyle baktığımızda Qx eksi 1'i önce bir bulalım. X yerine x eksi 1 yazalım. Qx eksi 1. 2 çarpı x eksi 1 artı 1 olacak. Buradan 2x, 2x eksi 2 artı 1 daha arkadaşlar ne olur? Eksi 1. Yani 2x eksi 1 iki terimli olarak bulduk. Px kaç terimli arkadaşlar? Yani 3x eksi 5 ile diyor arkadaşlar. 2x eksi 1'i çarpın, kaç terimli olduğunu bulun. Çarpalım. 3x ile 2x'i çarptım. Ne olacak? 3 kere 2'den 6x kare. 3x ile eksi 1'i çarptım. Eksi 3x. Eksi 5 ile 2x'i çarptım. Eksi 10x. Eksi 5 ile eksi 1'i çarparsam artı 5. Burada da toparlarsak 6x kare eksi 3x eksi 10x daha eksi 13 x artı 5 oldu. Gördüğümüz gibi arkadaşlar birinci terim, ikinci terim ve üçüncü terim olarak 3 terimli olarak bu sorunun cevabını da bulduk. Dördüncü soruya bakalım. Yine Px, Qx polinomları verilmiş. Px çarpı Qx çarpımında x kareli terimin katsayısı. Arkadaşlar hepsini çarpmaya gerek yok. Ne ile neyi çarparsam x kare olur? Aslında bunu tahmin etmemiz lazım biraz. Mesela x küple neyi çarparsam x kare olur? Hiçbir şey. Yani hep x küpün üstünde olur, altında olmaz. X kareyi neyle çarparsam x kare olur? Bakın x kare ile 1'i çarparsam buradan bir tane x kare geldi. Sonra yukarıdaki eksi x ile arkadaşlar eksi 4x'i çarparsam ne olacak? Artı 4x kare olacak. Artı 4x kare olacak. Sonra yukarıdaki eksi 1 ile 2x kareyi çarparsam ne olacak arkadaşlar? Eksi 2x kare olacak. Zaten bunlar birbiriyle birer kez çarpılacağı için aşağıdan herhangi birini seçmeme gerek yok. Px'ten seçtiğim elemanlarla Qx'tekileri eşledim. X kare olacak şekilde sadece bunlara bakıyorum. Ne olur burası? 5x kare eksi 2x kareden arkadaşlar 3x kare olacak. Yani katsayısını ne olarak bulduk? 3 olarak bulduk. Şimdi 5. soruya geçiyorum. Px, Qx polinomları yine verilmiş. Px polinomunun Qx polinomuna ile bölümünden elde edilen bölüm Tx kalan Rx polinomu olduğuna göre Tx polinomunun Rx polinomu ile bölümünden elde edilen kalan falan diyor. Önce biz Px'i bir Qx'e bölelim. 4x üzeri 5 eksi 3x üzeri 4 artı 5x eksi 3. Bunu arkadaşlar Qx'e böleceğim.
X kare eksi 2x artı 3 olarak yazdım. Şimdi bunu bölerken hatırlıyorsanız 4x üzeri 3 ile çarpmam lazım ki burası 4x üzeri 5 olsun. 4x küple eksi 2x'i çarptığımda ne olacak? Eksi 8x üzeri 4 oldu. 4 ile 3'ü çarptığımda 12x küp olacak burası. Bayağı işimiz uzun gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi buradan çıkartırsak x üzeri 5'ler gidecek. Eksi 3x üzeri 4 artı 8 üzeri 4 ne olacak? X üzeri 4. 5x üzeri 4 olacak burası. Eksi 12x küp artı 5x eksi 3 şu anda. Şimdi 5x üzeri 4'ü elde etmem lazım. O zaman 5x kareyle çarpıyorum her yeri. 5x üzeri 4. 5 ile 2'yi çarptım. Eksi 10x küp. 3 ile de 5x kareye çarptığımda artı 15x kare olacak burası. Yine şunlar gitti. Eksi 12x küpten 10x küpü çıkartırsam arkadaşlar, yani artı 10x küp dersem burası eksi 2x küp olacak. Biliyorsunuz burayı çıkartırken eksi oluyor oralar. Eksi 15x kare var. Artı 5x eksi 3 var. Hala devam ediyoruz. Bu kez eksi 2x küpü yakalamam lazım. O zaman burayı eksi 2x ile çarpıyorum. Eksi 2x küp. Eksi 2x ile eksi 2'yi çarparsam artı 4x kare. Eksi 2x ile de 3'ü çarptığımda eksi 6x yapacak. Evet, burayı da geçtim. Burayı eksiyle çıkarttığımda, yani çarpıp çıkarttığımda arkadaşlar bunlar birbirini götürüyor. Eksi 15x kare eksi 4x kare ne yapar? Eksi 19x kare yapacak. Artı 5x'im var. Eksi eksiden artı 6x'im oldu. Yani artı 11x yaptı burası. Eksi 3. Tuhaf rakamlar çıktı. Eksi 19x kare arkadaşlar. O zaman buraya eksi 19 ile çarpıyorum. Ne olacak burası? Eksi 19x kare. Eksi 19 ile eksi 2'yi çarptığımda ne olur? 18, 38x. Eksi 19'da da 3'ü çarpmam lazım. 9 kere 3 27. Elde var 2. 3 kere 1 3. 57 olacak o zaman. Eksi 57. Çıkarttığımızda arkadaşlar 19x kareler gidecek. Artı 11x eksi 30x olacak, 38x olacak. Bu da ne olur? Eksi 27x. Eksi 3 artı 57 olacak burası. O zaman artı 54 olarak da kalanı bulurum. Sonuç olarak arkadaşlar ne diyordu? Bölüm tx. Yani şurası tx. Kalan da rx polinomu. O zaman bu da rx oldu.
<clears throat> Tx polinomunun Rx polinomu ile bölümünden elde edilen kaç? Bu kez Tx'i Rx'e böl diyor. Yani bize uğraş. Dur diyor bize. 4x küp artı 5x kare eksi 2x eksi 19. Bunu neye bölecekmişiz? Eksi 27x artı 54'e <clears throat> böleceğim. Çok hoş bir sayılar gelmedi ya. Umarım bir yerde işlem hatası yapmamışımdır. Çünkü gittikçe sayılar böyle bir büyüdü büyüdü. Hoş olmadı gibi. İçinden çeksem 54 bölü 27 olur. Bunları sadeleştirebilir miyim? 9 ile sadeleştirebilirim. 6 bölü 3 olacak. Evet. Bunu yapmak çok daha mantıklı olacak arkadaşlar. Şurayı bir sileyim. Hadi. Kalsın. Arkadaşlar hatırlıyorsanız biz sonrasında bölümle ilgili öğrendiğimizde bir sayının 27x artı 54'e bölümden kalanı bulmak için bunu sıfıra eşitliyoruz. Bunu sıfıra eşitlediğimizde x'i arkadaşlar 54 bölü 27 olarak buluruz. Bunların ikisini de 9'la sadeleştirirsem burası 6 olacak, burası 3, yani 2. Yani arkadaşlar bana diyor ki, yani buralarla hiç uğraşmamıza gerek yok. X yerine 2 yazarsam şu bulduğum tx polinomunda bunun rx ile kalanını bulacağım. X yerine 2 yazıyorum. 4 çarpı 2'nin kübü artı 5 çarpı 2'nin karesi eksi 2 çarpı 2 eksi 19 olacak. 2'nin kübü 8, 8 kere 4 burası 32. 2'nin karesi 4, 5 ile çarptığımda 20. 52 yaptım. Yazalım şöyle 52. Eksi 2 çarpı 2'den burası eksi 4. Eksi 19 daha eklersem ne olacak? Eksi 23. Evet, eksi 23 olarak burayı bulduk. Burası ne olacak? 29. Cevabı Ceyhan olarak buluyoruz. Bayağı uzun bir soruymuş. Uğraştırdı birazcık ama şuradan iyi kurtardık onun pratiğini görerek. Yoksa uzar giderdi daha. Altıncı soruya bakalım. Px, Qx iki polinom olmak üzere. Derece Px'in derecesi 7, Qx'in derecesi 6'ymış. Derece Px kare eksi Qx kübün diyor. Şimdi arkadaşlar önce P derece Px kareyi bulalım. Hatırlıyorsanız içerideki x'in karesini alıyorsam dereceyi 2 ile çarpıyordum. 14. Derece Q'nun Qx'in kübünün derecesini olacak. Bunu da derecesini 3 ile çarptığımda 18 olacak arkadaşlar. Bu iki ifade toplanıyor veya çıkartılıyorsa ne yapıyorduk? Derecesi büyük olanı alıyoruz. O da kimdir? 18 olduğu için derecesi büyük olanı aldık. Cevap 18 oldu.
7. sorudayım. Px ve Qx iki polinomdur diyor. Derece Px artı Qx 5. Demek ki arkadaşlar bunlardan birinin derecesi 5 veya ikisinin derecesi de 5 olabilir. Ama birinin derecesinin 5 olduğuna eminim. Diyor ki Px çarpı Qx polinomun derecesi aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş bize arkadaşlar. Şimdi çarpımda ne oluyordu? Bunun derecesine A diyeyim, buna B diyeyim. X üzeri A artı B olur çarptığımda en büyük dereceleri. Hatırlıyorsanız x üzeri A çarpı x üzeri B'den x üzeri A artı B olacak. Ben biliyorum ki A ya da B'den biri 5. Atıyorum A 5 olsun. O zaman bunu bir şey eklemem gerekecek arkadaşlar. Yani B'nin de bir derecesi olacağına göre topladığımda yani Qx sabit polinomdur gibi düşünebilir miyiz acaba? Hangisi olamaz diye soruyor bize. Yani 5 olamaz. Bunun derecesi 1 olsa arkadaşlar 6 olur. 2 olsa ya da 4 olsa 9 olur. 5 olsa 10 olur. Anladım. Bunun derecesi arkadaşlar 0 olsa 0 olsa yani sabit bir polinom olsa 5 olur. Doğru. 6 olur, 9 olur, 10 olur. Yani bunun derecesi 5 olsa. Fakat bunun derecesi 6 olsa arkadaşlar 11 olurdu. Fakat o zaman toplamlarının derecesi 6 daha büyük olduğu için 6 olacak. O yüzden cevap Edirne. Yani sabit olabilir. Doğru. Orada bir kafam karışmıştı ama şurada olaylar netleşti. Eğer ben buradaki B'yi 6 seçersem toplamlarının derecesi 6 olması gerekecek. O yüzden 11 olamaz arkadaşlar. 7. soruyu da geçtik. Baş katsayısı 1 olan 3. dereceden bir Px polinomunun sıfırları eksi 2, eksi 1 ve 5 olduğuna göre P3 derecesi. P3 değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar biz Px polinomunun 3. dereceden olduğunu biliyoruz. Tamam. Ve bunun baş katsayısı 1'miş. O zaman 1 çarpı sıfırları dedi arkadaşlar kökleri. O zaman bunu biz şu şekilde yazacağız. X artı 2. Yani ben buraya eksi 2 yazarsam sıfırlıyor. Buna göre yazıyorum. Şimdi eksi 1 yazarsam sıfırlaması için x artı 1, 5 yazarsam sıfırlaması için de x eksi 5 diyorum. Arkadaşlar bunları çarptığımızda zaten 3 tane kökünü yazdığım için bu direkt px polinomu bana veriyor. 3. dereceden bir px polinomunu. Katsayısını da biliyorum. Her şeyini biliyorum. Artık bana P3'ü sormuş. Yazalım x yerine 3. 1'i yazmaya gerek yok. 3 yazdığımda ne olacak? 5. 3 yazdığımda 4. 3 yazdığımda eksi 2 olacak. 5 kere 4 20. 20 çarpı eksi 2'den eksi 40 olarak arkadaşlar cevabı buluyorum.
9. soruya bakalım. Px polinomu vermiş. Bunun x eksi 3 ile bölümünden kalanı soruyor. Biraz önce yaptığım gibi x eksi 3'ü 0 eşitliyorum. Buradan x yerine 3 yazarsam ben 3 ile bölümünden kalanı bulurum. P3'ü bulmam gerekiyor. 3'ün karesi eksi 2 çarpı 3 artı 7 olacak. 3'ün karesi 9, eksi 6 artı 7. 9'dan 6 çıkardım 3. 3 artı 7 ne olacak arkadaşlar? 10. O zaman bunun cevabı 10'dur diyorum. 9. sorunun cevabı. Evet, 10. soruya bakalım arkadaşlar. Aşağıda y eşittir px polinomu grafiğinin üzerinden geçtiği ABCD noktalarını izometrik kağıtta işaretlemiştir. Yani birimli kağıt arkadaşlar. Bir koordinat sistemi var. Bakın burası 0, 1, 2, 3, 4, eksi 1, eksi 2 olsun burası da. Olsun değil öyle. Şurası 1, 2, 3. Tamam. Benim işime yarayacakları yazdım. Buna göre y eşittir px polinomu ile ilgili olarak kaç tanesi yanlıştır demiş. P3'ü bulalım arkadaşlar. P3 bakın neymiş? B'de kesişiyor. P3 hatta şöyle yazarsak 1. P4 arkadaşlar 0. P0 x yerine 0 yazarsam ne olmuş? C noktasından 2. X yerine eksi 2 yazarsam D noktasından arkadaşlar sonuç 3 çıkmış. Buna göre soruları yapalım. Şimdi 4P3 diyor. 4 çarpı 1 eksi 2 çarpı P0. P0 ne? 2. Bu ne olacak arkadaşlar? 0 olacak. 4 kere 1 4. Eksi 2 kere 2 4. Çıkarttığımda 0. Tamam. Bu yanlış değil. Doğru. Qx x artı 2 polinomu Px'in bir çarpanıdır demiş. Buradan çarpanıysa bunun, evet arkadaşlar çarpanıysa bunun kökü olmalı. Yani ben x artı 2'de x yerine eksi 2 yazdığımda 0 olmalı. Bakıyorum x yerine eksi 2 yazdığımda 0 mı? P fonksiyonunda. Hayır, çarpanı demek kökü demek. O zaman bunu sıfırladığımda arkadaşlar p eksi 2'nin 0 olması lazım demek. Böyle bir şey var mı? Hayır, p eksi 2 3'e eşit. O zaman bu yanlış. Px polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan 1'dir diyor. X eksi 3 ile bölümden kalanda ne yapıyorduk? X yerine 3 yazıyorduk. P3'ün 1 olmasını söylüyor. Bakıyorum P3 ne? 1. Doğru. O zaman bu doğru. Px polinomunun x eksi 4 çarpı x artı 2 ile tam bölünür diyor. Arkadaşlar bakın x yerine 4 yazdığımda sıfırlanacak ya. Bu bunun tam bir çarpanı olduğu için x yerine 4 yazdığımda sıfırlanır. Eksi 2 yazdığımda ne olacak? Eksi 3 olacak. Tam bölünür mü? Şöyle bir düşüneyim. Yani bir çarpımına tam bölünmesi lazım. X yerine 4 yazdığımda sıfırlanacak. Şöyle düşünelim.
Bu px polinomunun içinde arkadaşlar x eksi 4 çarpanı var ya, onlar birbirini götürürse o zaman px'in x artı 2'ye tam bölünmesi lazım. Tam bölünmez. Çünkü artı 2 x yerine eksi 2 yazdığımda da 0 olsaydı evet buna tam bölünürdü ama sadece x eksi 4'e tam bölünüyor. Buna tam bölünmez. Beşinci özelliğe bakalım. Px çarpı x eksi 2 polinomunun sabit terimi eksi 4'tür diyor. Sabit terimi nasıl buluyorduk hatırlıyorsanız x yerine 0 yazıyorduk. O zaman P0 çarpı 0 yazdığımda eksi 2 olacak. P0 neye eşit arkadaşlar? 2'ye. 2 çarpı eksi 2'den 4. O zaman kaç tanesi yanlış oldu arkadaşlar? 2 ve 4. seçenek olan olduğu için 2 tane yanlışımız var. Geçiyoruz şimdi 11. soruya. Polinomunun 2x eksi 4 ile bölümden kalan 5. 2x eksi 4 ile bölümden kalan 5 ise ben x yerine ne yazmışım bakalım. 2x eşittir 4, x eşittir 2. Ben demek ki x yerine 2 yazarsam sonuç 5 olacak. Bu ne demek? P2 eşittir 5. Px polinomun katsayılar toplamı. Yani ona P1'i sormuş. Şimdi x yerine 2 yazalım arkadaşlar. Buradaki bilinmeyen a'yı bulalım. 3 çarpı 2'nin karesi artı a çarpı 2 artı 2 neye eşit olacak? 5'e. P2 5'e 5 eşit olduğu için. 2'nin karesi 4 çarptım 3 ile 12 artı 2a artı 2 eşittir 5. 12 ile 2'yi topladım 14, karşıya attım eksi 14. 2a eksi 14 artı 5 daha ne olur arkadaşlar? Eksi 9. O zaman a ne olacak? Eksi 9 bölü 2. Şimdi katsayıları toplayalım diyor. Katsayılar toplamı. X yerine 1 de yazabiliriz ama direkt görüyoruz zaten. 3 var. A'yı ne bulduk? Eksi 9 bölü 2. Bir de ne var? Artı 2 var. Bunları toplamamız lazım. 3 ile 2'yi topladım arkadaşlar. 5 eksi 9 bölü 2. 5 kere 2 10. 9 çıkarttım 1. 1 bölü 2 olarak katsayılar toplamını buluyorum. 11. sorumuzun. Evet, 12. soruya geçiyorum. Px polinomunu vermiş yine bana. Px artı 4 polinomunun x eksi 1 ile x eksi 1 ile tam bölündüğüne göre. Demek ki ben x yerine arkadaşlar şöyle sıfırladığımda 1 yazdığımda ne oluyormuş? Tam bölünüyormuş. X yerine 1 yazarsam ne olacak burası? P5 olacak. Bu 0. Tam bölündüğü için 0. P5 0 ise ben yukarıda P5'in 0 eşitleyerek A'yı bulabilirim arkadaşlar. P5 diyor. O zaman burasının 5 olması lazım. X yerine ne yazacağım? 3 yazacağım. P5 eşittir 5 eksi 3 çarpı 3 artı A çarpı 3'ün karesi artı 3'ün kübü neye eşit olacak? 0'a. Evet, işlemleri yapalım. <clears throat> 3 kere 3 9, eksi 9 artı 5 daha eksi 4. 3'ün kübü artı 27.
Artı a çarpı 3'ün karesi 0 eşit arkadaşlar. 27 çıkarttığımda burası ne olacak? 23 mü olur? 23 olur. Tamam. O zaman arkadaşlar 9a eksi 23'e eşit. A dediğimde eksi 23 bölü 9 eşit. Bu da Adana cevabı olarak buluyoruz. Yani bana verdiklerinden yola çıkarak soruları çözüyorum tek tek. Px polinomunu vermiş yine x kare artı 1 ile bölümden kalan aşağıdakilerden hangisidir? Burada ne yapıyorduk arkadaşlar? X kare artı 1'i 0'a eşitlediğimizde x kare yerine eksi 1 yazacağım. Yani yukarıdaki polinomda x kareleri çekeceğim ve yerine ne yazacağım? Eksi 1. 5 x küp demiş. Onu ben x kareye x olarak ayırdım. Eksi 4 x kare zaten ayrılmış. Buralarda x kare yok kaldı. X kare yerine eksi 1 yazıyorum. Ne olacak? Eksi 5x. Eksi 1 yazdım. Artı 4. Artı 3x artı 2 oldu. Eksi 5x artı 3x daha ne yapacak? Eksi 2x. Artı 4 artı 2 daha artı 6 oldu. Yani eksi 2x artı 6 cevap Denizli arkadaşlar. 14. soruya geçiyorum. Son sorumuz. Px polinomunun x eksi 2 ile bölümden kalan 3'müş. Bu ne demek? P2 3'e eşit. X yerine 2 yazdığımda P2 3'e eşit. X artı 3 ile bölümden kalan 8. Yani P eksi 3 8 olduğuna göre <clears throat> x kare artı x eksi 6 ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar bir px polinomu var. Ben bunu x kare artı x eksi 6 ile bölüyorum. Bir tane qx polinomu var. Bir de kalan olacak artı burası. Kalanı da ax artı b diyorum. Çünkü burada ikinci derece bir denkleme bölüyorum. Birinci dereceden bir denklem kalan olabilir. <clears throat> Burada arkadaşlar şurayı bir düzelteceğim. 3'e 2 diye ayırsam burayı artıya eksi. Yani burası ne olacak? X artı 3'e x eksi 2 olacak çarpı qx yine ax artı b kalsın. Ben ne biliyorum? P2 3'e eşit. X yerine 2 yazıyorum. Arkadaşlar x yerine 2 yazarsam şurası sıfırlanacak. Burası 0 oldu. X yerine 2 yazdığımda 2 eksi 2'den 0. 2 yazıyorum. 2a artı b. Neye eşit olacak P2? 3'e. Şimdi P eksi 3'e bakalım. Eksi 3 için bakın yine burası sıfırlanacak x artı 3'ten. Gitti 0 çarpanından. Eksi 3 yazarsam ne olur burası? Eksi 3a artı b. Neye eşitmiş bu? 8'e.
Şunları buraya yazayım bir tekrar. Şöyle 2A artı B 3 eksi 3A artı B de 8. Şuraya eksiyle çarparsam arkadaşlar B'ler gider. 3A 2A daha 5A. 3'ten de eksi 8 çıkarttığımda eksi 5 A'yı eksi 1 olarak bulurum. Şimdi herhangi birini de yerine yazayım. Eksi 1'im eksi 2 artı B 3 ise B'yi de 5 olarak buldum. O zaman eksi x artı 5 olarak kalanı buluruz arkadaşlar. Bu da cevap Ceyhan. Evet arkadaşlar, fasikül bitirme testi 2'yi bitirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.